Selamlar efendim. Bir haftayı daha geride bıraktık. Bugün 28 Haziran 2024 Cuma. Niye tarihin üzerine basarak söyledim? Çünkü gri listeden çıktık. Bu FATF'in bizi Sayın Nebati zamanında aldıkları gri listeden Sayın Şimşek zamanında çıktık. Onu söyleyelim. Bir kere hayırlı olsun. Bu daha çok işte bir takım kara para ve diğer meselelerle ilgili bir takım yükümlülüklerini yerine getirmeyen ülkelerin alındığı bir liste. Utanç listesi. Yani eli yüzü düzgün şöyle güzel batı sermayesiyle entegre olmuş hiçbir doğru düzgün ülke yok zaten listede. Bizim de olmamamız gerekiyordu ama bir şekilde girdik. Şimdi zaten çıkacağımız belliydi. Türkiye'ye gelip belli ziyaretler yapmışlardı, belli incelemeler yapmışlardı. Bu tarihi de Sayın Bakan zaten kendisi de Singapur'da ve gideceğini, orada da bunun tam o zamana denk geleceğini falan kendi açıklamıştı zaten. Dolayısıyla bu oldu. Dediğim gibi hak etmediğimiz bir listedeydik ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da yine buna ilişkin açıklamalar yaptı ve dedi ki Türkiye'ye olan yatırımlar artacaktır ve Türkiye'nin borçlanma maliyeti düşecektir. Risk priminin düşmesiyle birlikte. Yani şöyle söyleyelim, gerek koşullar vardır, yeter koşullar vardır. Gri listeden çıkmak bir gerek koşuldur tabii ki yabancı yatırımcı için ama yeter koşul değildir. Niye değildir diyorum? Çünkü Türkiye'ye gri listede değilken de zaten doğrudan yabancı yatırım gelmiyordu. Şimdi gri listeden çıktık diye gelecek diye bir kaide yok. Diğer yerine getirmemiz gereken şeyler var. Onları yapmamız lazım. Bunlardan bir tanesi ve son dönemde fazlaca konuşulan unsurlardan biri AB üyelik süreci ciddi olarak tekrardan başlayabilir. Ben en azından öyle sinyaller alıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu hafta buna ilişkin açıklamaları oldu. Şunu da net bir şekilde söyleyelim. Avrupa Birliği de kendi içerisinde hiç kolay zamanlar geçirmiyor. Ve bu anlamda da bizim ne kadar AB normlarına ihtiyacımız varsa Avrupa Birliği'nde Türkiye'ye ihtiyacı olabilir önümüzdeki dönemde. İki taraf açısından da stratejik bir karar olabilir. Bu tabii ki bizim üzerimizde o zaman işte çok olumlu bir etki yaratabilir. Tabii prematüre düşünceler bunlar. Sadece böyle bir fikrim olduğunu sizlerle paylaştım. İşte gri listeden çıktık diye borsa yükselecek, dolar düşecek falan diye bir durum yok. Zaten fiyatlamalardan da görmüşsünüzdür. Birbirleriyle çok bağlantılı konular değil. Türkiye'ye hisse senedi anlamında gelmeyen bir yabancı yatırımcı var. Bu hafta açıklanan verilerle yine gelmediğini gördük ve uzun süredir de bir çıkış var. Hemen hazır yeri gelmişken rakamı da verelim. 158 milyon dolarlık çıkış olmuş. Biliyorsunuz 2 hafta önceki rakamları söylüyoruz. Bayram haftasında olan çıkış bu. Devlet iş borçlanma senetlerinde de giriş devam ediyor. Küçük de olsa 34 milyon dolarlık giriş var.
Fakat burada enteresan bir şey var. Bunun belki başka bir sebebi vardır. Bayram haftası olması kaynaklı da olabilir. Yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarında 1.6 milyar dolarlık artış var. Bu ciddi bir yükseliş ve bugünkü gibi parite etkisinden arındırılmış söylüyorum. Kurun baskılandığı, alternatif yatırım enstrümanlarının getirilerinin %50'lerde olduğu bir Türkiye'de bu kadar bir DTH'a tekrardan teveccüh olması bana biraz garip geldi. Ama haftalık bir etki olabilir. Çünkü niye böyle söylüyorum? Kur korumalı mevduat dahil döviz tevdiat hesaplarının toplam mevduatlar içindeki payı %50'nin altına düştü. Bu rakam %70'lerin üzerine çıkmıştı. Yani dolarizasyondan bahsediyorum. KKM'yi de bir yabancı para olarak görürseniz. Çok ciddi anlamda demek ki TL'ye dönüş olmuş bu dönemde. DTH oranı, yani KKM'yi dışarıda bıraktığımızda %35.6. Bu Türkiye için iyi bir şey. Çünkü eğer siz mudilerin tercihlerini kendi para birimi cinsinizden olmasını sağlayamazsanız Merkez Bankası olarak da bir para politikası yürütmeniz de mümkün değil. Onun için de bu önemli. Para politikasını yürütürken de bunu yaparken de ne yapıyor Merkez Bankası? Belli şeyler yapıyor. Bu hafta onlardan birini yaptı. Ne yaptı? PPK vardı biliyorsunuz efendim. Dün belli vesilelerle konuştuk. İzlemiş olanlar olabilir. Faizimiz sabit kaldı ve metinde de çok ciddi bir değişiklik olmadığını gördük. Merkez Bankası sıkı duruşunu devam ettiriyor. Bugün sadece bunun üzerine başka bir gelişme oldu. Zorunlu karşılıklarla ilgili Merkez Bankası biraz daha bankaların elini rahatlatan bir adım attı. Yani aslında kabaca şöyle söyleyelim. Merkez Bankası belli hareketler yaparak, belli alımlar yaparak ya da işte artık döviz işlemleri yaparak, çok detayına girmeyeyim. Piyasada likiditenin arttığını görürse onu zorunlu karşılıklar vasıtasıyla çekiyor. Fakat o zorunlu karşılıklar vasıtasıyla çekmesi durumunda da bankaların üzerine bir yük binmiş oluyor. Çünkü bankaların zorunlu karşılıklarını Merkez Bankası'nda bulundurmaları için Merkez Bankası'ndan borçlanmaları gerekiyor. Öyle olunca da Merkez Bankası'ndan bu borçlanmada bir faiz karşılığı olduğu için, %50'ye yakın bir faizle olduğu için kendi aralarında bulamazlarsa ki toplam likidite azaldığı için bulmaları mümkün değil. Dolayısıyla bu da nereye yansıyor? O zaman diyor ki bankalar, ya sen benim zorunlu karşılık oranlarımı arttırdın, benim karımdan yedin, ben de mudilere, mevduat sahiplerine daha az faiz veririm. Çünkü bir yerden benim kar etmem lazım. O zaman da işte Merkez Bankası daha önce de benzer bir şey yapmıştı. Tamam kardeşim aman diyor bankalara, sen yeter ki o faizi 50'lerin altına düşürme. Ben sana gerekirse buradan başka destek mekanizmalarıyla bir takım karını arttırıcı mekanizmalar kuracağım diyor. Onlardan bir tanesiydi bugünkü. Bu sözün özü, şunu söylemeye çalışıyorum. Merkez Bankası'nın eli piyasanın üzerinde ve bu mevduat faizlerinin 50'nin altına gelmemesi için, bankalar arası piyasadaki faizlerin 50'nin altına gelmemesi için ve dolayısıyla da mevduat faizlerinin düşmemesi için elinden geleni yapıyor. Tabii bir miktar düşüyor. Düşmesinde de şu anda çok büyük bir beis yok. Çünkü bir taraftan da enflasyon düşüyor. Beklentilerle ilgili belli yayınlar var. Onları söyleyeyim hemen size. Bir de dış ticaret verileri yayınlandı. Tabii ki borsa ve dolarla ilgili az sonra bilgileri de paylaşacağım. Bir kere unutmadan söyleyelim. Asgari ücrete herhangi bir zam olmayacağını Çalışma Bakanı da bu hafta açıkladı. Zaten Maliye Bakanı da açıklamıştı. Vergi paketi hala meclise gelmiş değil. Paketin içeriğinde ne olduğu belli değil. Ortaya atılan taslak metinler vardı. Dün akşam bir televizyon programında Cevdet Yılmaz bunlar tartışılır, konuşulur ama kesin sanki geçmiş gibi üzerinde konuşmamak lazım dedi. Ama o zaman niye sızdırıldı diye de sormak lazım. İlla ki tartışılsın diye sunuldu belli ki. Neyse velhasıl şimdi önümüzdeki hafta bir enflasyon rakamını karşılayacağız. Piyasanın beklentisi 2,5'lar civarında. 2 ile 2,5 arasında bir aylık enflasyon bekleniyor ki Merkez Bankası'nın da zaten muradı en azından önümüzdeki dönemde son çeyreğe kadar böyle 2-2,5'lar arasında getirebilmekti enflasyonu. Ki bunu başaracak gibi gözüküyor Merkez Bankası. Nasıl başaracak? Kur hiçbir yere gitmiyor. Şimdi enflasyon ithal etmiyoruz. Gecikmeli etkiler var biliyorsunuz. Bir taraftan da yüksek faiz üzerinden kredi genişlemesi biraz yavaşladı. Hem kredi kartı tarafında hem diğer taraflarda bunu net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla yavaş yavaş o iç talep üzerindeki bir türlü sönümlenmeyen iç talep yavaş yavaş sönümlenmeye başlıyor. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu bir takım farklı unsurlar enflasyonun aşağı gelmesine yardımcı olacaktır. Fakat Merkez Bankası bugün hem bir blog yazısı yayınladı. Onu isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Şimdi dedi ki Merkez Bankası, biz piyasa katılımcıları anketi diye bir anket yayınlıyoruz. Her ay biliyorsunuz, ben de sizlerle paylaşıyorum haftalık yayınlarda. Bunun yanında biz zaten elimizde sadece piyasa katılımcılarının değil, aynı zamanda reel sektörün işte iktisadi yönelim anketleri var orada. İşte bir de tüketici eğilim anketleri var orada. Hem de hane halkının ben önümüzdeki döneme ilişkin enflasyon beklentilerini zaten topluyorum. Bunları sizlerle paylaşmadım. Bundan sonra bunları paylaşacağım dedi. Ve ilk rakamlar çarpıcı gerçekten. Önümüzdeki 12 aya ilişkin rakamlara baktığımızda piyasa katılımcılarının %31.79 olduğunu biliyoruz. Enflasyon beklentilerinin. Reel sektörün beklentisi %56.20. Hane halkının beklentisi de %71.49. Yani aslında toplumun farklı kesimlerinin enflasyon beklentileri anlamında aynı yatayda kesişmediğini görüyoruz. Bu da bir miktar doğal. Çünkü ben bunu daha önce de bu Koç Üniversitesi'nin yaptığı ankette de benzer bir şey söylemiştim. Hane halkı genelde beklenen enflasyonu açıklanan enflasyon nispetinde öngörüyor ve açıklanan enflasyon düştükçe bu beklenen enflasyon da düşüyor. Dolayısıyla şimdi önümüzdeki dönemde biliyorsunuz işte Temmuz-Ağustos enflasyonu açıklandığında onar puan onar puan düşecek ya enflasyonun baz etkisinden dolayı, muhtemelen bu hane halkının da enflasyon beklentileri düşecektir. Fakat 2025 için dün yine Cevdet Yılmaz söyledi, %20'nin altına enflasyon düşüreceğiz. 2026'da tek haneye düşüreceğiz. Şimdi bunlar iddialı hedefler. Zaten Merkez Bankası'nın da tahmini 2025 için %14, sonrası için %8. Dolayısıyla oraya sadık kalarak yapılan bir açıklama. Demek ki şu anda uygulanan politika bir süre daha böyle sürdürülecek. Biraz da kendimizi ona göre ayarlamamız gerekecek. Şimdi hal böyleyken bu hafta İhracatçılar Meclisi'nden açıklama geldi. CNBC'de katıldığı yayında başkan çok zorlanıyoruz. Yani her sektörün zorlanma kapasitesi farklı. Kiminin içerideki maliyetlere duyarlılığı daha fazla, kimi daha fazla ithalle bağlı ürünleri kullanıp üretimini yapıp ihracat yapıyor. Dolayısıyla çok zorlanan sektörler var, daha az zorlanan sektörler var. Ama bakıyoruz bugün işte dış ticaret rakamları açıklandı. Aslında normalde bu rakamlar geçen ay açıklanmıştı. Öyle bir kafa karışıklığı oluyor. Şimdi biz Haziran'ın sonundayız. Mayıs dış ticaret rakamlarını aslında zaten Haziran'ın başında Dış Ticaret Bakanlığı açıklıyor. Ticaret Bakanlığı açıklıyor pardon. Ama detaylarını biz TÜİK'in de açıkladığı verilerden ayın sonunda alıyoruz. İşte o verileri aldık ve bu anlamda da Mayıs için açık 6 milyar dolar. Aslında bu Türkiye için fena bir rakam değil. Yıllık dış ticaret açığına baktığımızda, yani son 12 aya bakıyoruz tabii ki, 93.1 milyar dolarken Nisan'da bu açık 87.1 milyara düştü. Aynı açık geçen yılın Mayıs'ında 122 milyar dolar. Demek ki kurun sabit tutulmasına rağmen, TL'nin reel değerlenmesine rağmen Türkiye'nin dış ticaret açığının bu anlamda düştüğünü görüyoruz geçen yıla göre. Tabii ki burada başı çeken unsurlardan bir tanesi altın ithalatının düşmüş olması. Onu her zaman söylüyoruz. Ve işte enerji fiyatlarının da geçtiğimiz yıldaki kadar o kadar yüksek olmaması. Altın ve enerji hariç baktığımızda aslında resmin o kadar da iyi olmadığı da görünüyor. Onu da bir yerde not etmekte fayda var. Ama günün sonunda baktığımızda öyle ya da böyle Türkiye'nin cari açığının Sayın Bakan'ın söylediği gibi gayri safi yurt içi hasıla oranının %2,5'un altına düşeceğini en azından bu rakamlarla öngörmek mümkün gözüküyor. Kaldı ki turizmde de turist sayısında vesaire her ne kadar Türkiye pahalı hale gelmiş olsa da TL'nin reel değerlenmesinden dolayı bir azalış yok. Aksine bir artış olduğunu görüyoruz.
Demek ki işler en azından bu tarafta fena gitmiyor. Az önce söylediğim gibi kur tarafında stabil 32.83, 32.82 herhangi bir değişiklik yok. Euro çok hafif yükseldi. 35.10'dan 35.27'ye geldi. Euro dolar paritesindeki çok az yükselişten kaynaklanıyor. O da 1.07'lere yakın seyrediyor. Az sonra biraz yurt dışı ile ilgili konuşurken onu söyleriz. Altının gramı da 2451'den 2467'ye gelmiş. Orada da çok bir hareket yok. Borsa İstanbul'da bu hafta bugünkü hareketle beraber aslında haftalık perşembeden perşembeye ya da perşembeden bugünü de kapsarsak nötr, flat olduğunu söyleyebiliriz. Ama perşembeden perşembeye %0,55'lik bir düşüş var. Fakat bu sınırlı düşüş genele yaygın. Eskisi gibi değil. Yani BIST 30, BIST 100, BIST tüm falan hepsi aynı seviyede düşmüş durumda. Sadece negatif ayrışan halka arz endeksi olduğunu söyleyelim. Onun haftalık düşüşü 1.79. Halka arzlara teveccüh azalmış durumda. Zaten yatırımcı da bunu net bir şekilde görüyor. Dolar bazında da 327 dolara geldik. Onu söyleyelim. En yüksek 344 doları görmüştük. Sektörel anlamda spor, aracı kurumlar, turizm, bankacılık ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları en iyi performans gösteren sektörler. Aracı kurumlarda bu verginin ertelenmesi meselesinin olumlu etkileri sürüyor. En kötü performans gösteren sektörler tekstil, iletişim, kağıt, inşaat ve ulaştırma. Kağıt ithalatına ilişkin de bugün sektörü biraz daha olumlu etkileyecek, ithalatı zorlaştıracak bir takım tedbirler alındı ama baktım bugün hiç sektördeki hisselere o şeyin yansımadığını gördüm. Daha detaylı bakmak lazım. En iyi performans gösteren ilk 5 hisse MIA Teknoloji, İş Menkul, ismen, Tab Gıda, Şekerbank ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şekerbank'a belki ayrıca parantez açmak lazım. Bugün tavan oldu. Bir satın alma süreci var. İlbak Holding'in Şekerbank'ın %20'sine yakın hisselerini aldığına ilişkinde bir haber okuduk. En kötü 5 hisseye baktığımda Agro var. Cante var. Çaniki Termik. Reader var. SDT TR Uzay var. Bir de Vestel var. Bunlar da en kötü performans gösteren 5 hisse olarak geçiyor. Yurt dışında işler çok karışık. Dün bir debate oldu Amerika'da. Yani bir münazara ya da işte Biden'la Trump CNN'de halkın önünde kozlarını paylaştılar diyelim. Kaç tane daha yapacaklar? Bu ilki. Durumlar karışık. Trump sanki biraz daha öne çıktı gibi gözüküyor. Biden'ın sağlık durumu kötü. Acaba başkan değişikliği olacak mı vesaire, aday değişikliği olacak mı konuşulmaya başlandı. Haziran bitti, Temmuz'dayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'ı sayma zaten. 4 aylık bir süre kaldı seçime. Bu önümüzdeki dönemde muhtemelen bu seçim meselesini çok daha fazla konuşuruz. Tabii oradaki seçime kalmadan daha önemli, daha yakın zamanda olacak, daha önemli demeyelim ama seçimler var Avrupa'da. Hem İngiltere'de hem Fransa'da yakın dönemde seçim olacak. Özellikle Fransa'daki seçim piyasaları rahatsız ediyor. İngiltere'deki seçimden rahatsız olan yok çünkü niye yok? Sonuç belli. Orada işte İşçi Partisi'nin kaybedeceği, pardon kazanacağı, dolayısıyla politikalarda çok ciddi bir değişiklik olmayacağına ilişkin bir piyasa beklentisi var. Ama diğer tarafta Fransa konusu karışık. Çünkü orada bu Le Pen'in desteklediği çocuk herhalde ipi göğüsleyebilir. O zaman da ciddi bir politika değişikliği olabilir. Bir de belirsizlik var. Yani orada kafa kafaya gidiyor. Karşı tarafındaki kısım <clears throat> sol bir kendi içinde birleşti vesaire. Çok detaylarına girmeyeyim. Dolayısıyla burada bir belirsizlik var. Belirsizlik olduğu için ve politikalar da belirsiz olduğu için Fransa'nın tahvil faizleri yükseliyor. Almanya faizleriyle arasındaki fark açılıyor. Bunun da Euro üzerinde bir baskı oluşturduğunu görüyoruz. Bu 1.07'lerin altına falan Euro'nun düşmesinin temel sebeplerinden bir tanesi bu. Efendim bugün Amerika'da çok önemli bir veri var. Hatta en önemli veri bu olabilir. PCE, bu kişisel tüketim harcamaları var. Personal Consumption Expenditures. Burada bir beklenti için söyleyelim. Yanlış bakmayayım ama çekirdek PCE'nin %0.1 yükselmesi bekleniyor. Efendim %2.6'da manşetteki yıllık, hem çekirdekte hem manşette yıllık %2.6, aylıkta da %0.1 bir artış bekleniyor. İşte enflasyonu kontrol altına aldık almadık hikayesi bu. Eğer enflasyon beklenenin altında gelirse ya da beklentilere paralel gelirse tamam artık bir nebze daha rahatladık konusu gündeme gelebilir. Çünkü bu niye bizim için önemli? Fed'in faiz indirip indirmeyeceği belli değil. Kaç tane indirip 2 mi 1 mi o da belli değil. Ve her günde farklı Fed yetkililerinden farklı açıklamalar geliyor. Dolayısıyla bugünkü veri en azından piyasaların kendisini buraya göre uyumlandırması açısından önemli olacak. Saat 3.30'da bu veriyi yakından takip edeceğiz. Evet, benim sizlerle paylaşacaklarım bu haftalık böyle. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.